Dolunay meditasyonuna hoş geldiniz. Bu dolunaydaki odağımız şefkat, aile, ev ve kendimize bakın üzerine kurgulanacaktır. Hazırsanız başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve derin, yavaş, sevgi dolu nefes alın ve verin. Nefes alın ve rahatlayın. Şimdi nefesinizin sıcak ve kendi doğal ritminizle akmasına izin verin. Nefes alıp verdikçe yüzünüzü ve bedeninizi rahatlatın ve gevşetin. Zihninizi boşaltın. Her şeyi bırakın. Bedeninizde evde olduğunuzu hissedin. Burası rahat ve güvenli. Kalbinizi etrafınızdaki olan ilham verici ilahi gücün ışığına açın. Etrafınızda yüzen ve sizi beslemek isteyen suya içinizi ve kendinizi açın.
Dolunayın kadın bilgeliği ve destekleyici rehberliğiyle çevrili olduğunuzu deneyimleyin. Bu dolunayı duygularınıza uyum sağlama dönemidir. Şimdi artık hayatınızın bir parçası olmasını istemediğiniz duyguları bırakabilirsiniz. Şu anda hayatınızda ne tür duygular var? Onlara bağlı kalmayın. Sadece görün. Onları izleyin ve bırakın geçsinler. İçsel sezgisel gücünüzü ve kendi kendini iyileştiren ışığı takip edin. Şimdi tüm olumlu duyguları sizinle kalmaya ve kendinizi evinizde hissetmeye davet edin. Negatif duygularınız varsa, şimdi onların yüzüp gitmesine ve sizden uzaklaşmasına izin verme zamanı. Onların şefkatli bir sevgi nehrinde akıp kaybolduğunu hissedin.
Dolunayının yardımıyla içinizde sonsuz güvenliği hissetmek için enerji alırsınız. Ay, sezgisel gücünüzü geliştirmenize ve takip etmenize yardımcı olur. Bu yüksek bilgeliğin içinizde sıcacık aktığını gözünüzde canlandırın. Her nefes alışınızda daha da güçlendiğinizi hissedersiniz. Kendi kendinizi iyileştirme enerjinize güvenin. Yeni döngü başladı. Güçlü enerjiyle yenileniyorsunuz ve şarj oluyorsunuz. Nefes alın ve verin. Dolunayın koruyucu enerjisiyle sevildiğinizi, özgüveninizi ve moralinizi yükselttiğinizi hissedersiniz. Bu güzel duyguda kalın ve yeni döneme enerjik bir şekilde başlayın. Hazır olduğunuzda derin bir nefes alın, ayak ve ellerinizi biraz oynatın, odağınızı yine odaya getirin ve yavaşça gözlerinizi açın.